İsrail, evanjelik Hristiyanlara vize zorluğu çıkartınca Amerika ile İsrail arasında bir vize gerilimi de baş göstermiş. Bu durum Washington ve Tel Aviv hattındaki gerginliğin açıklamalarla da kendini göstermesine sebep olmuş durumda. Amerika'nın İsrail Büyükelçisi Mike Huckabee sorunun çözülmemesi durumunda İsrailli turistlere vize zorluğunun çıkarılacağını söylüyor Amerika için.
A B D ile İsrail arasında vize krizi çıktı. Tel Aviv'in evanjelik Hristiyan kuruluşlarına ve çalışanlarına vize sürecinde zorluk çıkarması Washington'ı kızdırdı. İsrailli haber sitesi N on ikinin haberine göre A B D'nin İsrail Büyükelçisi Mike Huckabee söz konusu duruma ilişkin İsrail İçişleri Bakanı Moshe Arbel'e mektup
To helping fund. Uh, they don't want to be disclosed as of yet. When they do, we'll announce them.
אני שמח מאוד לקחת חלק בכנס המאוד מאוד חשוב הזה.
gönderdi. Mektupta sorunun çözülmesi çağrısında bulunuldu. Huckabee aynı zamanda Tel Aviv yönetimini tehdit etti. Habere göre sorun çözülmezse Büyükelçi, İsrail'in artık Hristiyan grupları istemediğini kamuoyuna açıklayacak.
A desperate need for humanitarian aid that Hamas is obviously not capable.
Hatta A B D vizesi almak isteyen İsrailli turistlere zorluk çıkarılması için talimatta bulunacak. Peki İsrail A B D'den neden böyle bir tepki aldı? İsrail İçişleri Bakanlığı her evanjelik kuruluşu soruşturmaya tabi tuttu. Soruşturma tamamlanana kadar bu kurumların temsilcilerine yeni vize verilmedi. Haberlere göre Huckabee bu durumu şaşkınlıkla karşıladı. A B D ve evanjelik Hristiyan örgütleri İsrail'in müttefikleri, ancak bize düşman muamelesi yapılıyor dedi.
Come on behalf of the President of the United States, President.
Sert bir dille yazılan mektup İçişleri Bakanı Arbel'i şok etti. Arbel, Huckabee'ye mesajınız beni şaşırttı ve attığınız adım alışılmış diplomatik normların çok ötesinde diye cevap verdi. Sorunun en kısa sürede çözülmesi için emir verdiğini belirtti.
You. Thank you. You doing okay?
Bu olay çarşamba günü görülen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun yolsuzluk davasının ardından geldi. Huckabee bu davaya katılmış, Netanyahu'ya destek vermişti.